Amerika hisse senetleri S&P 500'ün Mart 2020'den bu yana en kötü ayının ardından Şubat ayına primlerle başladı. Seans sonuna doğru toparlanan piyasada hisse senetleri günün büyük bölümünde yatay bir çizgi üzerinde dalgalandı. Yatırımcılar bilanço açıklamalarına odaklanmaya devam ederken piyasa seyrini etkileyebilecek önemli şirketlerden biri seans sonrasında Alphabet olacak. S&P 500, Dow Jones ve Nasdaq endeksleri %0,75 civarında primlendi. Dünya Sağlık Örgütü, yeni Omikron alt varyantının orijinalinden daha şiddetli görünmediğini paylaşmasına karşın daha bulaşıcı olduğunu belirtti. Amerika'da pazartesi günü görülen kuvvetli alımların etkisi ise Avrupa piyasalarında dün fiyatlandı. Euro Stoxx 50, FTSE 100 ve DAX endeksleri %1 civarında primlendi. S&P 500 endeksinde yer alan 11 sektörden 8'i günü kazanımlarla tamamlarken, altyapı hisselerinde %1,28 oranında görülen kayıplar endeksi baskıladı. Öne çıkan sektör ise %3,5 oranında primleriyle enerji oldu. %1,5 civarında değerlenen ham madde, sanayi ve finansallarsa endeksi yukarı taşıdı. DAX endeksinde yer alan 11 sektörden 9'u günü kazanımlarla sonlandırırken, gayrimenkul hisselerinde %0,85 oranında görülen geri çekilme endeksi baskıladı. Teknoloji ve sanayi sektörlerinde %1,6 üzerinde primler görüldü. Sağlık ve temel tüketim hisseleri de %1'in üzerinde artıda kalmayı başardı. FTSE 100 endeksinde ise %3 civarı primlenen enerji ve ham madde hisseleri endeksi yukarı taşıdı. Dün Amerika'da öne çıkan veriler arasında Ocak ayı ISM imalat ve fiyat endeksleri yer aldı. İmalat kalemi beklentilere yakın ancak bir önceki ayda görülen 58,7 seviyesinin altında 57,6 oldu. Fiyat endeksi ise tahminlerin ve bir önceki verinin oldukça üzerinde 76,1 seviyesinde gerçekleşti. Aralık ayında inşaat harcamaları %0,2 oranında artmasına karşın beklentilerin altında kaldı. Almanya'da Ocak ayında istihdamdaki değişim 6.000 seviyesinde yer alan öngörülerin oldukça üzerinde 48.000 olarak duyuruldu. İşsizlik oranı ise %5,2'den %5,1'e geriledi. Avrupa Birliği bölgesine yönelik işsizlik oranı ise %7. Avrupa'da bugün ekonomik takvim sakinken Amerika'da öne çıkacak veriler ADP istihdam raporu ve haftalık bazda açıklanan MBA mortgage başvuruları. Fed'in etkileri azalırken Avrupa Merkez Bankası ve İngiltere Merkez Bankası'nın Perşembe günü atacağı adımlar piyasalara yön verecek. Faiz kararlarıyla beraber Cuma günü açıklanacak olan tarım dışı istihdam verisi de hareketlilik yaratacaktır. Fed sonrasında 97 seviyesinin üzerine yükselen dolar endeksi, pazartesi günü olduğu gibi dün de değer kaybetti ve 95.40 seviyelerinden işlem gördü. 96.15 seviyesinde bulunan 50 günlük hareketli ortalama endeks için en önemli destek noktası olarak öne çıkıyor. G10 para birimlerinin tamamı dolara karşı değer kazanırken, emtia paralarından Yeni Zelanda doları %1'e yakın primle dolara karşı en çok değer kazanan para birimi konumunda. 0.6640 seviyelerinden işlem gören parite için 0.6680 ve 0.67 seviyeleri takip edilecek direnç noktaları olacaktır. Euro dolar paritesi de hafif primle 1.1260 seviyesinden işlem görürken 1.13 seviyesindeki 50 günlük ortalama ilk destek noktası olarak öne çıkıyor. Rusya-Ukrayna geriliminin olası bir savaşa dönüşmeyecek olması ve dolar endeksindeki kayıplara paralel, ruble gelişmekte olan ülke para birimleri arasında dolara karşı en çok değer kazananlardan biri. Dolar endeksindeki kayıplar değerli metal üzerindeki baskıyı da kısmen kaldırdı.
Altın gün içerisinde 1808 dolar seviyesini test etse de işlem gününü hafif primle 1800 dolar seviyesinin hemen üzerinde kapattı. 1802 ve 1805 dolar seviyelerinde bulunan 50 ve 200 günlük ortalamalar üzerinde kalıcılık sağlanabilirse yukarı yönlü hareketin devamı beklenebilir. FED toplantısı sonrasında 1.87 seviyesine kadar yükselen ancak sonra 1.80 seviyesinin altına gelen Amerikan 10 yıllık tahvil getirileri dün hafif primle tekrar 1.80 seviyesinin üzerine çıktı. Bugün açıklanacak olan ADP ve Cuma günü açıklanacak olan tarım dışı istihdam verileri Fed'in faiz politikasında rol oynayacağı için Amerikan 10 yıllıklarında da hareketlilik yaratacaktır. Avrupa 10 yıllıkları ise İngiltere dışında Amerikan 10 yıllıkları gibi satıcılı seyretti. İtalya 10 yıllık tahvil getirisi yaklaşık 5 baz puan artarken İngiltere 10 yıllıkları ise yatay seyretti. Türkiye'de ise 5 yıllık CDS yatay seyrini korurken 535 seviyelerinden işlem gördü. Hazine kıymetlerinde orta ve uzun vadelerde az da olsa satış baskısı dikkat çekerken kısa vadeli kıymetler görece güçlü durdu. Şirket kıymetlerinde de özellikle kısa vadelilere ilgi dün de devam etti.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.